Faşizm söyleyeni susturmaktan ziyade susanı konuşmaya zorlayan zorbalıktır. Daha iktidar umudu yokken bunu yapanlar eskaza ellerine yetki geçse neler yapar, varın siz düşünün. Bakın açık açık söylüyorum. Cirimleri kadar yer yakarlar. Ana muhalefet partisi kendi iç meselelerini örtmek, İstanbul'da patlayan yolsuzluk barajının önünü tıkamak için ülke gündemini esir almak istiyor. C H P'nin ne yapmaya çalıştığının gayet farkındayız. Eteklerinin neden tutuştuğunu, niçin bu kadar hırçınlaştıklarını, neyi saklamaya, neyi yargıdan kaçırmaya çalıştıklarını çok iyi biliyoruz. Şunu sizin ve milletimizin de bilmesini arzu ediyorum. Firariler yakalanıp yargıya teslim edildikçe dananın kuyruğu asıl o zaman kopacaktır. C H P tam olarak işte budur. C H P'nin ülkenin meseleleriyle işi olmaz. C H P'nin vizyonu yoktur. Planı, programı, ufku yoktur. C H P milletle ve milletin iradesiyle ontolojik sorunları olan bir partidir. C H P'nin özgürlük anlayışı sadece kendileri için bir avuç seçkin içindir. C H P faşizmin vücut bulmuş, ete kemiğe bürünmüş halidir. on dokuz Mart'tan bu yana siyaset sahnesinde çok farklı bir oyun oynanıyor. Bütün Türkiye son yirmi gündür bir tiyatro izliyor, izliyoruz. Daha doğrusu hisseli harikalar kumpanyası izliyoruz. Oyunun yazarı C H P'liler. Oyunun kurgucusu C H P'liler. Oyunun figüranları C H P'liler. Sahne C H P'nin sahnesi. Perdeyi açan C H P, kapatan C H P. Bilinmeyen tek bir şey vardı. O da bu orta oyununun kavuğunun kimde olduğuydu. Şimdi hafta sonu yaptıkları baskın kurultayla kavuk Sayın Özel'in başına geçmiş oldu. Ancak yirmi gündür oynanan bu tuluattan bir türlü anlayamadığımız sahne ışıklarının sahneye değil bize doğrultulmuş olmasıdır. Dikkatinizi çekiyorum. Oyunu yazan onlar, oyunu sahneleyen onlar, İstanbul'da Escobar düzeni kuranlar onlar, paylaşım kavgası veren yine onlar, şikayeti yapan onlar, tanıklığı yapan onlar, savcıların kapısında ihbar sırasına giren yine onlar. Ama zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışanlar da onlar. Üzerindeki bütün kiri, pası, lekeyi, çamuru bizim üzerimize sıçratmak için olmadık taklalar atanlar da aynı şekilde onlar yine C H P'liler. Hayırdır? C H P olarak siz bizi gözünüze far tutulunca donup kalan tavşan mı zannettiniz? Kusura bakmayın. Kendi iç tartışmalarınızın bedelini, faturasını ne bize ne de millete ödetemezsiniz. Sizin kavuk tartışmanız bizi hiç ama hiç ilgilendirmez. Sizin iç hesaplaşmanız bizi zerre kadar alakadar etmez. Şimdi çıkmışlar, yok şu gözaltına alındı, yok bu tutuklandı, yok onu serbest bırakın. Başınıza ne geldiyse sizin kavuk sevdanız yüzünden geldi. Sizin koltuk hırsınız, sizin dizginlenemez kibriniz bundan dolayı geldi. Sizin açgözlülüğünüz yüzünden geldi. Kendiniz ettiniz, kendiniz buldunuz. C H P'yi bu bataklığın, bu mafya düzeninin içine siz soktunuz. Kendi içinizdeki meseleyi örtmek için de sokakları ateşe veren sizsiniz. Gençleri öne sürüp belediye binalarına saklanan sizsiniz. Gençleri kışkırtan, polisle çatıştıran sizsiniz. O gençlerin eğer hayatları karardıysa o hayatları karartan da C H P olarak yine sizsiniz. Tarih boyunca hep bunu yaptınız. Sandıkta kazanamayınca gençleri sokağa döktünüz. Onların kavgalarından, çatışmasından, hatta onların akan kanından kendinize rant devşirdiniz. Bu ülkenin pırıl pırıl gençlerinin omuzlarına basarak, onları çiğneyerek, onları bozuk para gibi harcayarak kariyer basamaklarını tırmandınız. Çoğu zaman koskoca bir hiç uğruna bu ülkenin çocuklarını feda ettiniz. Sonra da utanmadan, sıkılmadan çıktınız, hep başkalarını suçladınız. Her zaman yaptığınız bu kurtla avladınız, çobanla yediniz, sonra sürünün sahibiyle oturup timsah gözyaşları döktünüz. Buradan soruyorum.
Bugün sürekli üzerinde tepindiğiniz Deniz Gezmiş'i sahaya süren siz değil misiniz? Mecliste oylamadan kaçarak idamını onaylayan siz değil misiniz? İdamını izleyen, güya mezarı başında gözyaşı döken siz değil misiniz? Tüm bunlardan sonra utanmanız gerekirken işinize her geldiğinde Deniz Gezmiş'i kullanan siz değil misiniz? Sadece Deniz Gezmiş'e değil, Sabahattin Ali'ye bakın, Nazım Hikmet'e bakın. Aynı riyakarlığı, aynı nebbaşlığı orada da görürsünüz. Şimdi de bir yandan gençleri sokağa çağırıyor, kışkırtıyor, küfrettiriyor, polise saldırtıyorsunuz. Sonra utanmadan timsah gözyaşları döküyorsunuz. Kusura bakmayın ama bu ülkenin gençlerini size yedirtmeyeceğiz, kullandırtmayacağız. Gençleri yolsuzluklarınıza paravan yapmanıza müsaade etmeyiz. Kabul etmek istemeseniz de bu orta oyunları artık bayatladı. Millet bu tiyatroyu izlemiyor. Millet C H P'nin bu senaryolarına dönüp de prim vermiyor. Kendiniz çalıyor, kendiniz oynuyorsunuz. Burada şunu da size hatırlatmak isterim. Güvendiğiniz dağlara da çoktan karlar yağdı. Medet umduğunuz, önünde eğilip büküldüğünüz batılı aktörler sizi terk edeli çok oldu. Son bir umutla aradığınız numaralar ya kapalı, ya sizi engelledi ya da kapsama alanı dışına çıktı. Kimse sizi umursamıyor, değer vermiyor. Yalanlarınıza kimse kanmıyor. Değerli kardeşlerim, çok büyük bir çaresizlik içindeler. Üç haftada tüm itibarlarını kaybettiler. Milletin nazarında rezil rüsva oldular. Batılı efendilerinden de hiçbir destek göremediler. Boykot çağrıları deseniz, biraz önce de ifade ettim, ekonomiyi değil, bumerang gibi döndü, C H P yönetimini vurdu. Yani kelimenin tam anlamıyla tüm cephelerde bozguna uğradılar. Şimdi bize sataşarak partimize ve ittifak ortağımıza edepsizce hakaret ederek yaşadıkları ezimeti unutturmaya çalışıyorlar. Aslında hiç cevap vermeye değmez ama gençler bunları bilsin. Gençler C H P'nin tarihini öğrensin. Ne diyor Özgür Bey? C H P diyor.
İstese tek parti olarak devam edecekken demokratik seçimlerle ülkeyi tanıştıran parti C H P. Lütuf buyurdunuz. Ardından haddini daha da aşarak bizi cuntacılıkla itham ediyor. Şimdi bakın değerli kardeşlerim, sevgili gençler, buraya özellikle sizin için dikkat çekiyorum. C H P'nin ikinci genel başkanı malum İsmet İnönü. Koltuğu çok severdi. C H P'deki koltuğunu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında seksen sekiz yaşındayken o da isteyerek değil, Bülent Ecevit karşısında kaybedince bıraktı. bin dokuz yüz otuz yılında ilk çok partili siyaset denemesinde koltuğu öyle bir sallandı ki Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda üç ay tahammül edebildi. Sonra o partiyi kapattırdı. bin dokuz yüz kırk altıda kendi isteğiyle değil, gönüllü olarak değil, bakın altını çizerek söylüyorum, yoğun uluslararası baskılar nedeniyle çok partili hayata geçmek zorunda kaldı. Buna mecburdu. Başka çaresi, başka yolu yoktu. Şimdi o mecburiyeti sanki lütufmuş gibi kibirle milletin yüzüne vuruyorlar. bin dokuz yüz ellide Türkiye'de ilk şeffaf seçimde C H P iktidardan uzaklaştırıldı ve o günden bugüne tek başına iktidara gelemedi. Peki C H P iktidara gelemeyince, sandıktan çıkamayınca ne yaptı? yirmi yedi Mayıs cuntasının taşlarını döşedi. C H P ülkenin ayarlarını öyle bozdu ki bin dokuz yüz altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dokuz, bin dokuz yüz yetmiş bir yıllarında cunta girişimleri oldu. on iki Mart muhtırasını alkışladılar. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz muhtırasına ve on iki Eylül cuntasına giden yolu açtılar. yirmi sekiz Şubat darbesine alenen alkış tuttular. Bizim yırtıp çöpe attığımız yirmi yedi Nisan bildirisinin arkasında durdular. Sokaklara çıkıp ordu göreve diye gösteriler yaptılar. on yedi yirmi beş Aralık darbe girişiminin Gezi kalkışmasının aktörü oldular. on beş Temmuz'da tankların önünden kaçıp televizyon karşısında keyifle kahvelerini yudumladılar.
Türkiye'deki her darbenin, her darbe girişiminin, her muhtıranın, her cuntanın taşlarını döşediler, davetiyesini yazdılar, arkasında durdular, alkışladılar, darbecilerin sırtını sıvazladılar. C H P Genel Başkanı'na kendi tarihini iyi okumasını tavsiye ediyorum. C H P Genel Başkanı'na şayet biraz cesareti varsa vesayet lekeleriyle adeta katrana dönmüş kirli geçmişiyle yüzleşmesini öneriyorum. Sayın Özel, bin dokuz yüz elliden bu yana sandıkta yoksunuz. Millet size yetki vermiyor ve siz bin dokuz yüz elliden bu yana cuntalardan medet umuyorsunuz. Denklem gayet basit. C H P demek cunta demektir. Cunta demek C H P demektir. C H P sadece yolsuzluğun değil, aynı zamanda bu ülkede darbeciliğin de kitabını yazmıştır. Bakın, açık ve net ifade ediyorum. Eğer o hakaret ettikleri, o tehdit savurdukları bağımsız yargı olmasaydı şu anda bile C H P kendi içinden çıkan cunta yönetiminin esiri olacaktı. Siz yatın kalkın, yargıya dua edin ki sizi kendi içinizden çıkan cuntadan onlar kurtardı. C H P tam olarak işte budur. C H P'nin ülkenin meseleleriyle işi olmaz. C H P'nin vizyonu yoktur. Planı, programı, ufku yoktur. C H P milletle ve milletin iradesiyle ontolojik sorunları olan bir partidir. C H P'nin özgürlük anlayışı sadece kendileri için bir avuç seçkin içindir. C H P faşizmin vücut bulmuş, ete kemiğe bürünmüş halidir. Geçen hafta neler yaşandığını hep beraber gördük. İbretle takip ettik. Sessiz kaldı diye açıklama yapmadı diye, bizim istediğimiz ölçüde destek vermedi diye sanatçılara, medya kuruluşlarına, yerli şirketlere baskı yaptılar. Yıllardır yol yürüdükleri ekran yüzlerini sırf istedikleri kadar bağırmadı diye adeta linç ettiler. Bunun adı nedir? Bunun adı en ilkel, en barbar haliyle faşizmin ta kendisidir.
Faşizm söyleyeni susturmaktan ziyade susanı konuşmaya zorlayan zorbalıktır. Daha iktidar umudu yokken bunu yapanlar eskaza ellerine yetki geçse neler yapar, varın siz düşünün. Bakın açık açık söylüyorum. Cirimleri kadar yer yakarlar. Ne sokak hareketleri, ne kışkırtmalar, ne tehditler, ne boykot adını verdikleri linç listeleri Allah'ın izniyle bunlarla hiçbir yere varamazlar, veremeyecekler. Eski Türkiye artık yok. Anarşiyle sokaklarını teslim aldığınız Türkiye çok eskilerde kaldı. Üniversitelerini işgal edip öğrencileri, hocaları esir aldığınız Türkiye kötü bir hatıra olarak artık geçmişte kaldı. Ticareti, üretimi kilitlediğiniz günler çok gerilerde kaldı. Sanatçıya, gazeteciye, yazara, medyaya, arkanıza aldığınız vesayet kurumlarıyla parmak salladığınız, ayar çektiğiniz Türkiye tarihte kaldı. Yabancı diplomatların arabalarından atları çözüp o arabaları kendiniz de çekseniz size bir kuru teşekkür reva görecek konjöktür bir daha geri gelmemek üzere tarihin çöplüğüne atıldı. Sayın Özel, artık sadece millet var, milletin muazzez iradesi var. Bugün Türkiye'de milletin takdirine sahip çıkan güçlü bir iktidar var. on beş Temmuz gecesi meydanlarda kurulmuş bir Cumhur İttifakı var. Millet adına karar veren bağımsız ve tarafsız bir yargı var. Her türlü vesayetten kurtulmuş bir Türk demokrasisi var. Cunta ve darbe girişimlerine göğsünü siper eden cesur bir millet var. Diplomasiyle, savunmasıyla, zalimler karşısında dik duran tavrıyla göz dolduran, mazlumların umudu olan bir Türkiye Cumhuriyeti var. Ne yaparsanız yapın, bunu değiştiremeyeceksiniz. Cuntayla, darbeyle, vesayetle, ajanlarla, ajanslarla, kirli parayla, kara parayla, para kuleleriyle, sınır ötesine yaptığınız çağrılarla varabileceğiniz hiçbir yer yok. Bunu öğreneceksiniz. Buna alışacaksınız. Sandıktan çıkan iradeye kuzu kuzu teslim olacaksınız.
Buradan açık açık sesleniyorum. Hiç kimse bunların faşizan baskılarına boyun eğmesin. Kimsenin korkusu olmasın. Kimse çekinmesin. Kimse öfkeye, yılgınlığa, endişeye kapılmasın. Korkaklar zafer anıtı dikemez. Korkaklar kaybetmeye mahkumdur. Türkiye'yi yerinde sayanlar, yerinde zıplayanlar değil, son yirmi üç yıldır olduğu gibi hedeflerine doğru emin adımlarla yürüyenler istikbale taşıyacaklardır. Kardeşlerim, unutmayın. Ne diyor şair? Davası hak olanın yardımcısı Allah'tır. Hak olan davada zafer muhakkaktır. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Değerli kardeşlerim, ana muhalefet partisi kendi iç meselelerini örtmek, İstanbul'da patlayan yolsuzluk barajının önünü tıkamak için ülke gündemini esir almak istiyor. C H P'nin ne yapmaya çalıştığının gayet farkındayız. Eteklerinin neden tutuştuğunu, niçin bu kadar hırçınlaştıklarını, neyi saklamaya, neyi yargıdan kaçırmaya çalıştıklarını çok iyi biliyoruz. Şunu sizin ve milletimizin de bilmesini arzu ediyorum. Firariler yakalanıp yargıya teslim edildikçe dananın kuyruğu asıl o zaman kopacaktır.